Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 1.19 veya 1.18'e gelen şeylere bakacağız. Arkadaşlar Alley ve Warden olmayacak çünkü onları ben bulamadım. Warden'ı zaten bulamazdım çünkü madenin dibinde. Bu yüzden ben sadece kurbağa ile şey buldum, aksolotlu buldum. Bir de o şeyin neydi o Warden'ın bloklarını buldum arkadaşlar. Azıcık blok, azıcık da şey göstereceğim. Arkadaşlar birincisi böyle. Dur hemen suya koyayım. Arkadaşlar bu şey yumurtası. Kurbağa yumurtası. Şimdi bunu azıcık bekleyelim. Şimdi arkadaşlar tık diye olacak. Ondan sonra şey olacak arkadaşlar. Bunun içine böyle bir sürü 5 tane 2 tane falan filan çıkacak işte arkadaşlar. Bekleyelim bakalım. Din don din don din don. Ya beklemesek de olur ya. Kır şunu. Şey arkadaşlar onun içinden şu çıkıyor. Dur. Size orada kırıp göstereyim. Şu küçük afacan görüyor musunuz? Bakın bakın iki tane. Dur suyun içine gireyim hatta ben. Bakın arkadaşlar şurada toprağa benziyor. Tahta toprak bildiğin. Onlar büyüyüp koca adam oluyor arkadaşlar. Onun yumurtası da burada. Da şöyle koyayım bir sürü. Gördünüz arkadaşlar küçücük böyle. Benim minnacık böyle şeyler. İşte onun içinden böyle bunlardan 5 tane 2 tane falan filan çıkıyor arkadaşlar. Şunlardan. Şimdi bunların bloklarını göstereceğim arkadaşlar. Böyle yeşil. Her yerde başka renkli çıkıyor arkadaşlar. Mesela siz çöle mi gittiniz? Orada mesela sarı oluyor. Mesela normal mi yaptınız? Mesela burada turuncu olacak. Mesela gidip başka 3 tane yer var. Ama üçüncüsünü unuttum ben. Bir yerde yapıyorduk böyle. Başka bir şey. Ha buzda bir de. Buzda da beyaz oluyordu galiba. Şimdi ondan koyacağım. Hazır mısınız? Benim arkadaşım geliyor. 3, 2, 1. Geldi. Selamun aleyküm. Lan sen benim ekran fotoğrafımda varsın. Küçük adam. Yerim ben seni. Ana bak bak ayaklarını falan sallıyor. Uy, yerim ben seni. Bir sürü koy. Çok tatlılar. Ay çok tatlılar. Ayaklarına bak arkadaşlar. Penguen gibi. Bir de aksolot'u göstereyim. Bakın. Ve bütün tatlı şey. Ana zıplıyorlar zıplıyorlar. Yerim başı.
Sen koca adam mı oldun? He? Sen koca adam mı oldun? Bu ne lan? Yüzümü atladı, tövbe tövbe. Baba bir de çenesini de kaldırıyor. Tövbe tövbe. Bu ne? Baba çenesini kaldırdı. Nasılsa çenelerini de kaldırıyorlar. Dur. Daha çok koyacağım. Ve yapıyorlar böyle. Çenesini kaldırıyorlar. Hadi bir kez kaldırır mısın? Videoda göstereceğim. Bir tanesi kaldırabilir mi? Ne oluyor lan? Kurbağa ışınlandı. Ya biriniz kaldırın ya. Biriniz kaldırın lan. Ne oluyor? Tövbe tövbe. Biriniz kaldırın lan. O çok tatlı yürüyorlar. Zıplıyorlar ama kaldırmıyorlar. Aa, şu kaldır, şu kaldır. Az önce gördünüz mü arkadaşlar? Şu. Şimdi bunları gösterdim ben size. Şimdi ise dur, aksolot kovasını da göstereyim arkadaşlar. Böyle renkli renkli. Böyle bir tane şey de var. Pembe var. Bir tane şey sarı var. Bir tane kahverengi var. Kahverengi neden çıkmıyor? Bir tane de unicorn var. Aa, kahverengi de çıktı. Unicorn nerede? Aa, unicorn. Bunların en nadir arkadaşlar şey. O neydi o? Pembe değil. Mor mor. Bunların en şeysi mor da şu da çenesini kaldırdı. Aferin size lan. Kaldırın çenenizi. Vallahi nasıl zıpladı lan oraya. Basketbol topu gibi. Şimdi Warden'ın bloklarına bakalım arkadaşlar. 1.19'da geliyor arkadaşlar. Ben 1.19'u yüklemedim ama. Şey ayarlara baktım, orada gözüktü. Böyle şey vahşi doğa güncellemesi diye. Onu yükledim, bölümler geldi. Böyle bir sürü. Koyayım şöyle. Bunlar yürüyünce ses çıkartıyorum ama. Neden bunlar şey olmuyor? Bak şimdi. Kır şunu. Dur ya, başka bir şey, başka bir yerde yapayım. Burada bir sürü ses var. Bak şimdi, bak bak. Şimdi bir sürü koyacağım bunlardan. Sonra bir an yürüyeceğim, oyun donacak.
Şimdi çok güzeldi. Oğlum çok güzel bir görüntü çıkıyor. Şu koyalım bir sürü arkadaşlar. Şimdi bakın dursunlar. Durdunuz değil mi? Kalktığım zaman zıplayayım mı? Anam! Ses çıkardım. Dur bir dakika. Dur bir dakika, bu eğlenceyi bozmak istemiyorum. Tam ortasına geleceğim. Dur. Bakayım. Ayarlara girip oradan kendime bakacağım. Hı. Buradan videoya. Video buradan. Bakın arkadaşlar, kendim de böyleyim. Bakın bak bak. Bakıyorum. Sonra kurbağa benim ağzıma alıyor. Ağzına alıyor. Bak. Yüzüm gözüküyor. Dur. Gündüz yapayım. Daha iyi görün. Arkadaşlar bakın. Bakın bakın, gördünüz mü? Gördünüz mü? Ağzına alıyor beni. Ne oluyor lan? Şimdi 2 saat video falan filan mistan istan. Heh. Ben neden öyle görmedim? Çünkü birinci yer yaptım mal gibi. Hı. Tamam, şimdi tam da ortasına gideceğim. Şu an bunların tam ortası burası. Oh my god. Çok güzel bir görüntü. Çok güzel. Efsane ötesi. Hepsi bir an böyle açılıyor. Çok güzel. Hepsi kapansın şimdi. Hadi görüşürüz. Şimdi videoyu şöyle bitireceğim. Zaten her gün böyle bitir. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar da her şeyi gösterdim. O zaman görüşürüz.